Avsuyu Ortaokulu'nda kurulmuş FTC adında uluslararası bir yarışma için bir robotik takımız ama aynı zamanda bizim sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bugün fidan dikim etkinliği yaptık çocuklarımızla birlikte. Hatay'da fazlasıyla yangın oldu. Bu yangın içinde çocuklarla neler yapabiliriz diye düşündük. Hepimiz daha topluma faydamız olsun diye fidan dikim etkinliği gerçekleştirdik. Antakya Belediyesi de sağ olsun bize böyle bir alan, fidan verdi. Biz de çocuklarımızla birlikte bu etkinliği gerçekleştirdik. Çok teşekkür ederiz. Avsuyu Ortaokulu'nda kurulmuş FTC adında uluslararası bir yarışma için bir robotik takımız ama aynı zamanda bizim sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bugün fidan dikim etkinliği yaptık çocuklarımızla birlikte. Hatay'da fazlasıyla yangın oldu. Bu yangın içinde çocuklarla neler yapabiliriz diye düşündük. Hepimiz daha topluma faydamız olsun diye fidan dikim etkinliği gerçekleştirdik. Antakya Belediyesi de sağ olsun bize böyle bir alan, fidan verdi. Biz de çocuklarımızla birlikte bu etkinliği gerçekleştirdik. Çok teşekkür ederiz. Avsuyu Ortaokulu'nda kurulmuş FTC adında uluslararası bir yarışma için bir robotik takımız ama aynı zamanda bizim sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bugün fidan dikim etkinliği yaptık çocuklarımızla birlikte. Hatay'da fazlasıyla yangın oldu. Bu yangın içinde çocuklarla neler yapabiliriz diye düşündük. Hepimiz daha topluma faydamız olsun diye fidan dikim etkinliği gerçekleştirdik. Antakya Belediyesi de sağ olsun bize böyle bir alan, fidan verdi. Biz de çocuklarımızla birlikte bu etkinliği gerçekleştirdik. Çok teşekkür ederiz.